Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlerle bir bitenler videosu çekeceğim. Yanımda kocaman bir poşet var. İçinde bayağı bir şey var. Şimdi bu ürünleri tek tek size anlatmaya başlayayım. İlk olarak Pote Miracle'ın bu ne diye geçiyormuş? Ruby Kisses diye geçiyor. Lip Revitalizer olan bu dudak kremi. Gördüğünüz gibi yani kenarında çok az kaldı. Bayağıdır kullanıyorum bunu. Çok da severek kullanıyorum. Bunu gece sürüyorsunuz. Sabah uyanıyorsunuz. Dudaklarınız hala nemli kalıyor. Çok severek kullandım. Elimdeki lip balmlar bitince eğer başka bir lip balm almazsam denemek için yine alacağım ürün olur kendisi. Bir sonraki ürüne geçelim hemen. Bir sonraki ürünüm de Daylong Extreme'in bu SPF 50 niye bu kadar parlıyor? Dur şöyle göstersem böyle daha iyi sanki. Daylong Extreme'in 50 SPF'li güneş kremi. Bunu da çok severek kullandım. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz hakkında kanalımda videosu var. Videodan izlerseniz sevinirim. Ama kısaca şunu söyleyeyim. Karma, kuru ve normal ciltlerin seveceği bir güneş kremi. Yağlı ciltler sevmeyebilir. Bir sonraki ürünüm buraya akmış mı? Birazcık akmış sanırım. İşte. Yani dik koymanız gereken bir ürün. Bir sonraki ürünüm de Cosmed'in bu yüz temizleme yağı. Gördüğünüz gibi dibinde çok az kaldı. Böyle birkaç kullanımlık falan var. O yüzden bitenler videosuna dahil etmek istedim. Hem yüzünüzde hem vücudunuzda güneş kremi uyguladığınızda çıkarmak için kullanabileceğiniz bir ürün. İçerisinde niasinamid, allantoin ve zinc PCA içeriyormuş. Ben çok memnun kaldım. Güzel bir şekilde arındırdığını düşünüyorum. Cildimde hiçbir şekilde bir iritasyona, bir sivilceye, hani bir komedona bir şeye sebep olmadı. Severek kullandım. Hatta ikincisini aldım. Bir sonraki videoya geçelim hemen. Videoya yalnız. Bir sonraki ürüne geçeceğiz. Ben hemen bir sonraki videoya geçtim. Bir sonraki ürünüm ise Palmolive'in şu duş jeli. Neliymiş bu? Aroma Sensations Feel the Message Mineral Scrub diyor. Sanırım bunun içinde minik minik tanecik gibi, tuz gibi bir şeyler vardı ama böyle peeling etkisi çok fazla yoktu gibi hatırlıyorum. Kokusu güzeldi. Zaten kokusu güzel diye alıyorum genelde. Duş jellerini aynen. Harika kokuyor. Bu da tekrar alacağım ürünlerden bir tanesi. Severek kullanıyorum. Ama kokusu kalıcı değil. Sadece duştayken alıyorsunuz kokuyu. Bir sonraki ürünümüz ise Hobby'nin zeytinyağlı yoğun nemlendirici bu el kremi. El kremi diye mi geçiyor? Hayır, el kremi diye geçmiyor. El ve vücut kremi diye geçiyor. Genelde Zeytinyağlı ürünleri kullanmaya ya da gliserin ürünleri kullanmaya gayret ediyorum. Çünkü ellerim aşırının aşırısı kuruyor. Öyle böyle bir kuruma değil. Anca bunlar hakkından geliyor. Öyle söyleyebilirim. Güzel bir kremdi. Kokusu da böyle rahatsız edici bir zeytinyağı kokusu değil. Bir tane bir krem vardı. Dalan markasının zeytinyağlı kremi. Onun kokusunu hiç sevmemiştim. Ama bu kremi sevdim yani. Buna bakabilirsiniz. Şöyle tekrar göstereyim. Kocaman 300 ml'lik bir ürün olması gerek. Evet. Güzel bir kremdi. Bir sonraki ürünüm ise Emotion'ın Ocean Fresh isimli. Niye oradayken parlıyor anlamıyorum. Şuradayken birazcık daha iyi sanki. Emotion'ın Ocean Fresh isimli paraben, silikon, alüminyum içermeyen deodorantı. Bu severek kullandığım deodorantlardan bir tanesi. Gördükçe indirimde falan denk geldikçe mutlaka alıyorum. Kokusu da çok güzel, ferah. Ben böyle çok fazla şey sevmiyorum. Koku sevmiyorum. Çünkü parfümü bastırsın istemiyorum. O yüzden bunu almaya devam ederim. Hafif kokulu olanları tercih ettiğim için. Yalnız bir kameraya bir kendime bakıyorum şuradan. Kusura bakmayın. Şuraya kendime bakmaya alışmam lazım aslında ama hala alışamadım ne yazık ki. Bir sonraki ürünümüze geçelim. Head & Shoulders'ın derinlemesine temiz. Şöyle göstereceğim yine. Kaşıntı giderici şampuanı. Ben bu şampuanı bana iyi gelsin diye aldım. Aksine daha kötü geldi. Daha çok kaşındırdı. Yani eski bir formül vardı bunun. Belki bilirsiniz kullandıysanız daha önceden. Neyliydi ya? Okaliptüslü. Aynen. Okaliptüslü bir şampuanı vardı Head & Shoulders'ın. O saç derinizi, kafa derinizi çok güzel bir şekilde rahatlatıyordu. Ancak bunda öyle bir etki gözlemleyemedim. Yeni çıktığı için, yeni çıktığı zaman almıştım. Acaba işe yarar mı diye bir merak ediyordum ama ne yazık ki bir işe yaramadı. Üzgünüm. Bir sonraki ürünüm ise Nivea'nın bu canlandırıcı yüz yıkama köpüğü. Şöyle göstereyim. Ben bunun eski formülünü kullanmıştım. Aslında üstünde temizlerken cildi kurutmaz diye yazmışlar. Ama ve lakin benim yanaklarımı biraz kuruttu diye hatırlıyorum. Daha çok yağlı ciltlere uygun bir ürün. Zaten kuru ciltliyseniz pembesine bakın. Bence karma ciltliyseniz de pembesine bakın. Çünkü T bölgemiz yağlanıyor olabilir ama yanak bölgemiz kuru olduğu için birazcık daha kurutmaya meyilli bir ürün. Ama eski formülasyonu kadar da sert değil, onu söyleyeyim. Daha yumuşatmışlar ama yine de birazcık kurutuyordu.
Hemen bir sonraki ürünüme geçeyim. Pure Beauty'nin, Allah'ım çok fazla parlıyor. Şöyle. Pure Beauty'nin bu CC kremi. Bunu ben alalı bayağı oldu. Hatta çok ucuzken almıştım. Şu an fiyatı 120 TL'lere falan çıktı sanırım. Ya da 130 liralara falan çıktı galiba indirimsiz. Bunu severek kullanmıştım. Güzel bir renk eşitliği sağlıyor ama şöyle bir sıkıntısı var. Biraz transfer oluyor ve benim T bölgemde parlama yaptı yani. Onu söyleyeyim. T bölgenize ya da hani yağlı ciltler bence hiç sevmez de en azından karma ciltliyseniz T bölgenize matlaştırıcı bir primer sürerek uygulayabilirsiniz. Ama onun dışında çok güzel renk eşitlemesi var. Ben bunu göz çevreme de uyguluyorum. Çok güzel renk eşitliği sağlıyor. Kaçıncı kere renk eşitliği dedim artık. Neyse, bir sonraki ürüne geçelim. Bir sonraki ürünümüz ise bu, hiçbir şey gözükmüyor. Sadece böyle kalmış. Bütün her şeyi silinmiş. Bu Yves Rocher'in portakal kokulu. Ay çok güzel kokuyor ya. Keşke bitmeseydi. Portakal kokulu dudak kremi. Yani normal, hafif bir nemlendirici. Çok yoğun diyemem. Hiçbir işe yaramıyor da diyemem. Orta halli güzel bir dudak nemlendiricisi arıyorsanız rujların altına falan sürmelik. Buna bakabilirsiniz. Bir sonraki ürünümüze gelelim. Bu Revival'ın Argan Oil Eye Contour Elixir dediği gözaltı kremi. Bu bir kere çok güzel nemlendiriyordu. Ve ben bunu aldığımda o kadar uygundu ki fiyatı. Şu an inanılmaz zam geldi. Gerçi neye zam gelmedi ki, neyse o konulara hiç girmeyeceğim. Güzel nemlendiren bir kremdi. Böyle göz altlarınız çok kuruysa, güzel bir nemlendirici arıyorsanız, hani böyle çok fazla bir özelliği yoktu sanırım diye hatırlıyorum. Bakıyorum hemen. Böyle güzel yani, güzel nemlendiren bir gözaltı kremi arıyorsanız buna bakabilirsiniz. E-shop'lardan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki ürünüm yine Emotion çıktı. İki tane koymuşum. Başka son iki ürünüm kaldı. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Nivea'nın Aqua Sensation isimli, şöyle yapalım. Netliyor mu? Netliyor. Aqua Sensation isimli canlandırıcı bakım kremi olarak geçiyor. Bunun da kokusu çok güzel. Hafif böyle salatalık gibi falan kokuyor. Su bazlı bir ürün. Karma yağlı ciltlere uygun. Normal ciltlerde kullanabilir belki ama yağlı, aman yağlı diyorum, kuru ciltlere yeterli gelmeyecek bir ürün. Onu söylemeliyim. Ama çok fazla artmış fiyatı yani, öyle böyle değil. Ben aldığımda gerçekten çok ucuzdu. Artık bu kaçıncı, ikinci falan oldu sanırım, değil mi? Bu ben aldığım çok ucuzdu dediğim. Bir sonraki şampuanım ise Head & Shoulders'ın bu kocaman dev boy olan XX Large olarak geçen Mentol Ferahlığı isimli şampuanı. Bu Kepeğe karşı etkili şampuan demiş sadece. Mentollü olduğu için ferahlatma etkisi tabii ki var saç derinizde. Ama ben şunu fark ettim. Ben Bioblas'ın şampuanını kullanıyorum şu an. O mesela daha şey yapıyor böyle. Daha hafif diyeyim saçlarımı. Bu birazcık daha ağırlaştırdı gibi. Hemen yağlandırdı diyemem. Yine normal süresinde şey oluyor ama birazcık daha ağırlaştırıyor gibi. Onu söyleyeyim yani. Yağlı saçlıysanız bir kere daha düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim videom bu şekildeydi. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı, aşağıdan bildirim ziline basmayı lütfen unutmayın ki video yüklediğimde sizin haberiniz olsun. Yorumlarda benimle fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Videolarım hiç düzenli gelmiyor, farkındayım ama hani kendimi iyi hissetmem gerekiyor. Bazen hani müsait olmayabiliyorum, çekemiyorum. Öyle yani. <laughs> Buradan da açıklamasını yapmış olayım. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.